Kıbleye dönemeyen hasta namazı nasıl kılar?
Namazda kişinin kıbleye yönelmesi namazın şartlarındandır. Ancak bu istitaatla alakalı, yani kişinin buna güç yetirmesiyle irtibatlıdır. Eğer kişi kıbleye yönelme noktasında bir istitaatı yok, bir imkanı yoksa hasta olduğundan dolayı, bulunmuş olduğu işte yerin buna uygun olmamasından dolayı böylesi bir durumda nereye yönelebiliyorsa namazını o şekilde kılacaktır. Ama yanında kendisine yardım edecek, kıbleye çevirecek birileri var ve bunu yapması durumunda da elbette kendisine müsbet anlamda cevap verileceğini biliyorsa ve kendisinin bu konuda herhangi bir rahatsızlığı da olmuyorsa kıbleye yönelmesi gerekir. Ama işte hastalığı ya da mekanın darlılığı gibi, yatağın pozisyonu gibi bir takım etkenlerden kaynaklı kıbleye yönelemiyorsa dediğimiz gibi hangi cihete yönelebiliyorsa oraya doğru namazını kılar.